Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere bağlama işlemini anlatacağım. Bağlama işlemi yapılan bir kişi karşısındaki kişiye kul köle olur. Bunu bozmak için yapılacak olan işlem hak yazısıdır. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayardan çıktısını alıyorsunuz. yirmi, e, aldığınız bu kağıdı götürüp toprağa gömüyorsunuz. Evinizin etrafında bir yere. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte tamamen üzerinizdeki büyülerin hepsini kalktığını göreceksinizdir ve bu tutsaklıktan kısa sürede kurtulacaksınızdır. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Size bir yıldızname bakımınızı yapalım. Üzerinizdeki soruyu tam olarak çözelim sorunu, ona göre işlem yapalım. Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşıyorsunuz arkadaşlar bize. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere bereketinizin açılması için gerekli olan işlemi anlatıyorum. Bereketiniz evinizdeki, yani yaptığınız harcamalar, daha sonra kenarınızda kalan birikimlerin sabit bir şekilde kalması ve paranızın yetmesi için yapılan bir işlem. Bu işlemi yaptığınızda evinizin içinde bolluk bereket olacaktır. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak çıkartın. Evinizin içinde yüksek, güzel bir yerde saklayın bu kağıdı. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte evinizin bolluk, bereketi hepsi açılacaktır. Ama bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazarsanız hepinize ücretsiz yıldızname bakımını yapıyorum. Dediğim gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından yazıyorsunuz kardeşlerim. Bunu yapan herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz.